Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlere Fono yayınlarına ait İngilizce, Türkçe dördüncü seviye bakışımlı hikayelerini tanıtacağım. Şimdi öncelikle ilkine baktığımızda Jules Verne'in seyahatleri. Böyle sol tarafta İngilizcesi verilmiş, sağ tarafta ise Türkçesi verilmiş. Böyle karşılaştırmalı okuma yaparak İngilizcenin gramer yapılarını daha iyi tanıyorsunuz, kelime bilginizi artırabiliyorsunuz. Aynı zamanda Türkçe İngilizceyi karşılaştırarak daha iyi cümle kurma yeteneğine, daha iyi okuma yeteneğine, daha iyi kelimelerin tam karşılığını daha iyi öğreniyorsunuz. Öncelikle kitabın şöyle ilerleyen sayfalarına baktığımızda mesela burada bu kitaplar arkadaşlar belli kelime ve belli gramer kalıplarının dışına çıkmıyor. Mesela böyle bölüm bölüm hikayeler var. İşte şöyle baktığımızda mesela örneğin "At last the king sent me certain orders; if I would keep to these, he would let me go free." Sonunda kral bana bazı emirler yolladı. Bunları tutarsan beni serbest bırakacaktı gibi. Örneğin mesela kitap böyle devam ediyor arkadaşlar. Şöyle mesela bu Mart iki bin on üç baskısı, yedinci baskıya ait. İşte böyle görüyorsunuz hikaye hikaye. Sonra arkadaşlar ikincisi de aynı şekilde devam ediyor. Bu da Tales of Oscar Wilde. Oscar Wilde'den hikayeler. İşte böyle görüyorsunuz genel bir şöyle baktığımızda. İşte sonra tabii arkadaşlar bunların arkalarında sorular var. Böyle kitabı bitirdiğinizde o soruları sizden cevaplamanız bekleniyor. Örneğin sorular bu şekilde. Tabii gayet anlaşılır. Sonra arkadaşlar üçüncüsü Emil and Detectives. Emil ve Dedektifler. İşte bunlar, bu da aynı şekilde arkadaşlar. Sonunda sorular var. Sol tarafta İngilizce, sağ tarafta Türkçesi var. Böyle hem gramer yapınızı, hem kelime bilginizi, hem daha kolay ke-, daha kolay konuşmanızı sağlıyor. İşte genel olarak böyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi okumalar.